Hazreti Peygamber'in bu denli güçlü bir tevekkül duygusuna sahip olması, onun sağlam imanıyla da yakından ilişkilidir. Tevekkül, imanın ve Müslümanlığın olgunluğunu gösteren alametlerdendir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa'nın, "Ey kavmim! Eğer siz gerçekten Allah'a iman etmişseniz, eğer O'na teslim olmuş kimseler iseniz, artık sadece O'na tevekkül edin," demesinde bu ilişkiye dikkat çekilir. Tevekkül, her şeyin yaratıcısı, ölümsüz ve daima diri olan, engin merhamet sahibi, kullarına yardım eden bir Allah tasavvurunun sonucunda ortaya çıkan imano bir olgudur. Hazreti Peygamber bu tasavvura, İbni Abbas'a verdiği şu nasihatlerinde dikkat çekmektedir: Evladım! Sana bazı sözler öğreteceğim, Allah'ın hakkını koru ki Allah da seni korusun. Allah'ın hakkını gözet ki onu hep yanında bulasın. Bir şey isteyeceğinde Allah'tan iste. Yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile. Şunu bilmelisin ki bütün toplum, varlık ile mi, bir konuda senin yararına bir şey yapmak için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana destek verebilirler. Yine bütün toplum varlık ile mi sana zarar vermek için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana zarar verebilirler. Gerekli tedbirleri alıp sonucu Allah'a havale etmektir tevekkül. Maddi ve manevi sebeplerin hepsine başvurduktan ve alınması gereken bütün tedbirleri alıp yapacak başka bir şey kalmadıktan sonra, Allah'a güvenip dayanmak ve gerisini O'na bırakmak demektir. Nitekim Enes B. Malik'in anlattığına göre, bir adam, "Ey Allah'ın Resulü! Devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim, diye sordu. Resulullah Efendimiz de, önce onu bağla, sonra Allah'a tevekkül et, buyurdu. Ayrıca tevekkülün akıllı bir şekilde hareket ettikten sonra yapılacağını söylemesi de tevekkülün hiçbir zaman için sebeplere sarılmaya aykırı bir durum olmadığının, aksine hem çalışıp hem de tevekkül etmek gerektiğinin ifadesidir. Ayrıca şurası iyi bilinmelidir ki gerçek tevekkül, Allah Teala'nın takdir ettiği sebepleri elde etmek için çalışmaya aykırı bir durum değildir. Allah'ın kainattaki kanununun bir gereği ve dünyadaki hadiselerin oluşumunun temel esasıdır. Zira Allah Teala tevekkülü emir buyurduğu gibi sebepleri elde etmek için gayret göstermeyi de emir buyurmuştur. Bunun için sadece şu ayet-i kerimeye bakmak bile yeterlidir: Ey iman edenler! Tedbirinizi alın, bölük bölük savaşa çıkın yahut gerektiğinde topyekün